Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel saç bandının yapımını anlatmak istiyorum. Bakın şu şekilde kelebekli, ben bu şekilde süslemeler yaptım. Sizler de yapmak isterseniz beni izleyerek yapabilirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, benim elimde Alize Cotton Gold şu şekilde bir ipim var. Ve tığ numarasını da vereyim isterseniz. Bakın 4/0 yazıyor. 2,5 milim yanındaki milimini söyleyeyim size. Amigurumi yaptım. Bu iple yapacağım ben saç bandımızı. Evet, şu şekilde tığımın başını doluyorum. Bir tane sıkıştırıyorum. Daha sonra 1 10 adet zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Şimdi buradan 1 2 3 tane zincirimi atlıyorum. Dördüncünün içine ikili trabzan olarak şu şekilde 2 de çekiyorum. Tekrar başını doluyorum yanındaki zincire. Şu şekilde ikili trabzan olarak 7 adet trabzanımız olacak. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi tekrar bir sıraya geçiyoruz. 1, 2 ve 3. 3 zincir çekip örgümü döndürüyorum. Daha sonra tekrar buraya ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde 2, baştaki zincirimizi de sayıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet yaptık. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3 ve 4. 4 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncünün içine ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde bakın. İlk 4 zincirle döndük. Şimdi buraya 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum tekrar. Başını doluyorum. Aynı yere şu şekilde V olacak şekilde bakın tekrar ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şuraya sondaki, bakın sondaki trabzanımızın üzerine 2 de çekiyorum. Şu şekilde bitiriyorum bu sıramı. Daha sonra bir üst sıraya çıkıyorum. 1, 2 ve 3. Örgümü diğer tarafına döndürüyorum. Başını doluyorum. Bakın şimdi şuradaki V'miz var. Bu V'mizi şu şekilde Şuradan içine başını doluyorum, topladım. 1. Tekrar başını doluyorum, tekrar topluyorum. 2. Başını dolayıp tekrar 3. Tekrar başını doluyorum. 4. Tekrar başını doluyorum. 5. Sonuncu yapıyorum. 6 defa başını dolayarak tığımda bekletiyorum. Daha sonra bunları ikişer ikişer şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 defa toparladım. Daha sonra şu ördüm, topladığım örgümü şu şekilde çeviriyorum. Tekrar başını doluyorum. Şuradaki boşluğumuzun içine, V'nin ortasına ikili trabzan yapıyorum. 2 adet, 1 ve 2. Şimdi burada kelebeğimizin bir parçası oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar başını doluyorum. 2 adet daha buraya ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere. 1 ve 2. Bakın şöyle oldu. Şimdi tekrar başını dolayaraktan şu V'mizin diğer tarafına bakın şöyle bu şekilde 6 defa burada toplama yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 defa toparladım. Şimdi ikişer ikişer tekrar 1, 2, 3, 4, şöyle 5 ve 6. 6 defa da bu şekilde çıkardım. Daha sonra tekrar başını doluyorum. Şimdi şurada altta yaptığımız 4 tane zincir vardı. 3 tanesi direkt olarak kalacak. Şuradaki ilk zincirin içine batıyorum ve 2 de çıkıyorum. Şöyle. Bakın ilk bir kelebeğimiz oluştu. Şimdi tekrar bir üst sırayı çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum burada. Ve örgümü diğer tarafına döndürüyorum. Başını doluyorum. Şu bir zincir yaptığımız yer vardı. Bakın şu bir zincir. Başını doluyorum. Tekrar buraya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Arada 3 adet zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar burada ikili trabzan aynı yere şu şekilde batıyorum. Bakın V şekli oluştu şimdi. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar şuradaki altta yaptığımız zincirin ilk zincirin tepesine ikili trabzan olarak bu şekilde bu sıramı yapıyorum. Şimdi tekrar 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Örgümü diğer tarafını Döndürüyorum. Başını doluyorum. Şu V'nin, tekrar bak gösteriyorum. Şu V'nin şu şekilde yandan batıyorum. Buradan ortasına değil de şuradan yandan batıyorum. Burada bir toplama yapacağız tekrar. 1 2 3 4 5 ve 6. Şimdi bunları ilk bir 3 tanesini birden çıkartıyorum. Daha sonra ikişerli 2 3 4 5 ve 6. Sonuncuyu da çıkardım. Şimdi şu örgümü şu şekilde çeviriyorum. Bakın tam böyle çeviriyorum. Başını dolayıp şimdi şu orta V'nin ortasına ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. 2 adet ikili trabzan yaptıktan sonra bu kelebeğimizin bir tarafı. Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyorum. Tekrar başını doluyorum. Bakın buraya 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. 2 tane diğer kanadın, 2 tane de diğer kanadının olduğu yer için bu şekilde ikili trabzan. Tığımın başını doluyorum. Şu V'nin şu şekilde içinden geçiriyorum. Tekrar toplama yapıyorum. 1 2 başını dolayıp 3 4 5 ve 6. 6 adet toparladım. Şimdi ilkini 3 adedini çektim. Daha sonra hepsini ikişerli çekiyorum. 2 3 4 5 ve 6. Bu şekilde tekrar tığımın başını doluyorum. Şimdi şu altta 4 adet zincir yapmıştık. Bunun bir tanesi en üstteki zincirimizin içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın ikinci sıramızda bu şekilde yapmış olduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde biraz bir ördüm. Bakın çok güzel oldu kelebeklerimiz. Şimdi şurada bitirmeden tekrar ben bir defa daha göstermek istiyorum. Burada 1, 2, 3 ve 4 zincir yapıyorum. Örgümü diğer tarafına döndürüyorum. Başını dolayıp şu bir zincir yaptığımız yere ikili trabzan olarak yapıyorum. Arada 1, 2, 3 zincir yapıyorum tekrar. Aynı yere tekrar batıyorum şu şekilde. Bakın böyle V oldu. Şimdi burada bir zincir çekiyorum.
Şu altta 4 zincir yapmıştık. Bunun şu ilk zincirine şu şekilde batıp ikili trabzan yapıyorum. Örgümüzün yapılma sistemi bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. 1, 2 ve 3 zincir yapıyorum. Diğer tarafa dönüyorum. Örgümüzün yönüne. Tekrar başını doluyorum. Şuradaki V'lerimizin, bakın şurada V var. Şu şekilde şuradan tığımı bu şekilde batırıyorum. Şöyle 1, 6 defa burada toparlama yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 defa tığımızda toparladık. Şimdi ilk 3 adedini şu şekilde çıkarıyorum. 3. Daha sonra elimle şu şekilde sıkıca tutuyorum. İkişerli olarak 2, 3, 4, 5 ve sonuncu da 6 defa bu şekilde 6 defa da çıkardım. Şimdi kelebeğimizin şu ördüğümü şu şekilde çeviriyorum. Elimle yana doğru getiriyorum. Başını doluyorum. Buraya şu V'mizin ortasına ikili trabzan, 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde bakın. Bir tarafı oluyor böyle. Şimdi bu arada bir zincirimiz var. Tekrar 2 adet ikili trabzan yapıyorum buraya. 1 ve 2. Şu şekilde. Şimdi tekrar şu V'mizin diğer parçasına, kelebeğimizin şu diğer kanadı için içinden şu şekilde tığımı geçirip 6 defa toplama yapıyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi ilk başta üçlü, daha sonra ikili ikili çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın şu şekilde 6 defa da çıkardım. Tekrar başını doluyorum. Şu 4 tane zincir yapmıştık. 3 tanesi direkt olarak kalıyor. Şu son zincirimizi şu şekilde ikili trabzan yapıp bu şekilde bitiriyorum. Evet, çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti bu. Ve bunu yarım saatte, bir saatte bitirebilirsiniz. Çok basit. Çocuklarınız, genç kızlara, bebeklere, onun başının çevresini kime yapacaksınız? Başın çevresini ölçerekten devam edersiniz. Şimdi ben şöyle 40 santim olarak ördüm bunu. Şimdi burada sonunda ilk başladığımız gibi şu şekilde sonunda aynı o şekilde yapacağız. Şimdi burada sonuna geldik. Bana göre bir bebek için yeterli bu. Şimdi sonunu göstereyim. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Daha sonra şuraya bütün trabzanlarımızın üzerine 2, Zincirle beraber 3, 4, bir saniye, 5, 6 ve 7 adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şu son zincirime de yapayım. 7 adet. Şimdi bir sıra daha yapacağım bunu. 1, 2, 3 zincir. Diğer tarafına dönüyorum. Şu şekilde. Burada da tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şurayı da batalım. 7 adet. Bu şekilde bitiriyoruz. Bakın iki sıra yaptım. Başında da sonunda da aynı şekilde. Buradan ipim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bende maske lastiği vardı. Bundan şöyle bir parça kestim. İkiye katladım. Şu şekilde uçlarından diktim. Şimdi bebekler için de bu rahatsız etmez. Şu şekilde buraya koyup şöyle ben bunu buradan dikeceğim. Şöyle ilk etapta lastikli olursa ayarlama yapabilirsiniz. Yani küçültürsünüz, büyütürsünüz. Bebeğinizin kafasına göre ayarlama yapabilirsiniz burada. Şu şekilde bir alttan bir üstten olacak şekilde buradan burayı dikeceğim. Evet, bu tarafını bir tarafını bu şekilde diktim. Daha sonra şöyle karşılıklı getiriyorum örgümü. Bunu da buradan altına kıvırıyorum. Bu şekilde buradan da bunu dikeceğim. Şuradan da bunu güzelce dikelim. Evet, bu şekilde diktim ben güzelce. Şimdi şu arka tarafı da bu şekilde açık kalmasın diye şimdi buradan ipimi alıyorum. Şöyle bir tığımda bir zincir çekiyorum. Bu şekilde başlangıç noktası. Daha sonra şuradan tekrar alıp buradan sık iğne olarak şöyle birkaç defa gel git yapıyorum. Bakın şu şekilde güzel oluyor arkası. Birkaç tane bu şekilde yapacağım. Daha sonra da bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde bitti. Şimdi benim elimde şöyle bir çiçeklerim vardı. Daha önce gözlük ipi yapmıştım. Gözlük ipinde ben bu çiçeğin yapımını gösterdim. Linkini de sayfanın üstüne bırakacağım. Bu şekilde yapmak isterseniz kurdeleden çiçekler çok güzel oluyor. Bunlardan da yapabilirsiniz. Ben şimdi hem inci hem bu çiçeklerle şu ortadaki şu boşluklarımızın olduğu yerlere bir tane iğnemi aldım. Şu şekilde. Daha sonra şu kurdele çiçeğimden bir tanesini alıyorum.
Şöyle getiriyorum. Bunun üzerinden şöyle diğer karşı tarafı geçeceğim şimdi. Şöyle bu şekilde bunu diktim. Şimdi buraya yanına bir tane inci koyacağım. Siz elinizde nasıl bir malzemeniz varsa onlarla süsleme yapabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. O size kalmış. Şimdi şu inciyi de bir iki karşılıklı getirip şöyle daha sonra şu ortadan geçiriyorum ve karşıya geçeceğim tekrar. Bu şekilde ben böyle süslemek istedim. Bence çok güzel oldu. Saç bandımızın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, saç bandımız bu şekilde bitti. Ben bunu çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapmak isterseniz videomu adım adım izleyerek yapabilirsiniz. Eğer bana sormak istedikleriniz olursa yorumlar bölümünden de yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna tıklar, yorum yazar, kanalıma abone olursanız acayip mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.